Geldim. Sonunda, sonunda artık bu bilinen, bilinmesi gereken sıralamayı yapabilmek için serum aldım sonunda. Hep korkuyordum. Nasıl yaparım? Yüzüm çok hassas, böyle izler yine çıkarır mıyım falan filan diye ama artık sonunda aldım. Çünkü Purest yorumlarına bakıldığında harika bir marka. Bir, iki, üç ve minik bir hediye. Yüz temizleme jeli vermiş bir tane. Sonunda. Oo. Bu peelingimiz e, canlandırıcı ve yüzdeki renk eşitleyiciliği olan bir e, etkiye sahip bir serum. on dakika bekletildiğini, hatta bazı videolarda beş dakika bile bekletin diyorlar. Hele ki hassas ciltli olanlar için bu geçerli. Çünkü tahriş etme olasılığı yüksek sanırım. A H B H olan bir e, serumumuz. Temizleme sonrasında, tonik sonrasında kullanılıyor bu serumlar. E, gece rutinimizde kullanacağız daha çok. Hachiko, satın aldığınız bu ürün ile sizin adınıza can dostlarımıza destek olduk diye bir mesajımız da var. Bu çok güzel, çok kıymetli. yüzde bir retinol olan A vitaminli serumumuza retinol. Bu da hücre yenileyici. Bunda da kare kod okut bir tohum ağaç olsun. Böyle bir mesajımız var bunda da. Aynen kafein solüsyon, vitamin C. Torbalanma ve e, morluk karşıtı olarak etkisi olan bir gözaltı serumu. Hayata destek olarak bu ürünle sadece cildinize değil, ihtiyaç sahibi kadınların hayatlarına da destek olduğunuz diye bir mesaj vermişler. Bu mesajlar çok kıymetli. Bunları gece rutini olarak kullanmayı düşünüyorum. Bunu da deneme videosu olarak çektiğimde detaylı bilgilendirmeyi alabilirsiniz. O yüzden beklemede kalın.